Evet, kıymetli kardeşler, teknik bir arıza oldu. Tabii ki teknolojinin de böyle bazen cilveleri olabiliyor. Onun için iki video halinde bugünkü dersimizde evet. Şu anda evet, şu anda yayın var herhalde, değil mi kardeşler? Teknik bir aksaklık oldu. Yayınımız gitti. Tekrardan kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Şevval orucu ile ilgili durumu anlatmıştık. İki video halinde bu akşamki dersimiz yayında olacak. Birinci videoyu izledikten sonra veyahut da ki önce bu videoyu izleyenler bir önceki videoyu da inşallah takip etsinler. Evet, bir maddeyi daha anlatalım İnşallah. Ondan sonra dersimizi burada tamamlamış olalım. Üç aylar ve kandiller konusu var. Üç ayların dindeki yeri ve bu aylarda oruç tutmanın hükmü nedir? Evet kıymetli kardeşler, İslam dininde Recep, Şaban, Ramazan ayları olarak bilinen aylara biz üç aylar diyoruz. Bu aylar feyizli, bereketli aylardır. Recep ve Şaban ayı Ramazan'a bir hazırlıktır. Bazı alimler şöyle diyorlar. Recep ayı kıymetli kardeşler toprağı sürme ayıdır, işleme ayıdır. Şaban ayı bu topraktaki mahsulü ekme, sulama, bakımını yapma ayıdır. Ramazan ayı da bu mahsulü toplama ayıdır. Biiznillahü Teala inşallah Ramazan ayına eriştiğimiz zaman biz de Recep ve Şaban ayında geçirmiş olduğumuz zamanlarda yapmış olduğumuz bu güzel hasletlerden dolayı ne yaparız? Ramazan'da inşallah hasatımızı yapıp ürünümüzü almış oluruz. Onun için bu üç aylar bizim için çok değerlidir. Çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep ve Şaban ayı geldiğinde hepinizin bildiği bir dua vardır. Ne diyordu? Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı eyle, bizi Ramazan'a eriştir, mübarek kıl, bizi Ramazan'a hayırlısıyla eriştir. İşte biz de Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belligna Ramazan diye dua ettiğimiz dua aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu aylar geldiği zaman daha fazla ibadet eder, nafile oruç tutar idi. Onun için bizlere de Ramazan ve Ramazan'dan önce Recep ve Şaban'da nafile oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Hiçbir ayı tamamen Ramazan ayı dışında oruçlu geçirmemiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama gücü yetenlerin Recep ve Şaban ayını tamamen oruçlu tutmalarında herhangi bir sakınca yoktur.
Recep ve Şaban aylarında alışılagelmiş şekilde Perşembe ve Cuma pardon pazartesi ve Perşembe oruçlarını tutmayı Efendimiz tavsiye etmiştir. Pazartesi orucu tuttuğunda neden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a neden pazartesi günü oruç tutarsınız diye sorduklarında Efendimiz ben bu günde doğduğum için pazartesi günleri oruç tutmayı adet haline getirdim demiştir. Bize de pazartesi günleri oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Gücü yeten 3 ay boyunca da oruç tutabilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Kandiller konusu. Kandiller konusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayının 15. gecesine denk gelen Berat gecesi dediğimiz geceye denk geldiğinde, biliyorsunuz Berat gecesinde de bunu yapmıştık sohbetini. O geceye denk geldiğinde ibadetlerinizi artırın, ibadet yapınız. Çünkü o gecede Allahu Teala yeryüzüne iner ve bağışlanma isteyen yok mu? Af dileyen yok mu? Onları affedeyim. Rızkını isteyen yok mu? Onlara rızık vereyim diye. Neyi isteyen varsa ona istediğini vereyim diye söyler, buyurur diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu gecede çokça ibadet yaptığını ifade ediyor kıymetli kardeşler. Onun dışında diğer kandil gecelerinde de ibadetle geçirmek sevaptır. Bunların özel bir ibadet şekli de yoktur. Bu gecelerde mümkün olduğu mertebe bol bol namaz kılıp, kaza namazı kılıp, zikir çekip Kur'an okumak tavsiye edilir kıymetli kardeşler. Bir de bir konuyu daha değineyim, bitireyim bu kandillerle ilgili. Kandil gecelerinin öncesindeki günde mi oruç tutalım, kandilden sonraki günde mi oruç tutalım diye sualler gelmektedir. Kıymetli kardeşler, İslam dininde gün güneşin batmasıyla başlar. Ona göre hesap edilir. Onun için Perşembe akşam ezanı okuduktan sonra biz Cuma gecesi deriz. Arefe gecesine, yani Arefe akşamı ne deriz? Bayram gecesi deriz. Mesela teravih namazını ne yaparız? Bir gün önceden, yani oruçtan önce başlar. Arefe günü de teravih namazını bitirmiş oluruz. Bundan dolayı kandil gecelerinde mesela Berat gecesi geçti değil mi? Bir gün öncesinde değil de gecenin olduğu günün sabahında oruçlu başlamak o günün 15. günü olduğunu ifade eder. Yani bir gün öncesinden tutmak tabii ki de tutulabilir. Herhangi bir sakıncası yok. Ama ben kandil gününde gecesinde oruç tutmak istiyorum diyen kandilin olduğu gecenin sahuruna kalkması icap eder. Çünkü İslam dininde günler güneşin batmasıyla başlar ve o şekilde devam eder. Bundan dolayı şunu iyi bilelim. Yani kandil dediğimiz gecelerin öncesinde kandil günü değil, Sonrası günü kandil günüdür. Mesela diyelim ki salı günü Berat gecesini idrak ettiysek çarşamba günü oruç tutmak nedir? O gecenin gününün orucunu tutmuş oluruz diye ifade etmiş olalım. Rabbim nice nice gecelere, günlere erişebilmeyi, Ramazan'a kavuşabilmeyi, bayramlara erişebilmeyi bizlere nasip eylesin. Üzerimizde bulunan bu musibetleri de bir an önce def ref eylesin. Rabbim cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler nasip eylesin. İnşallah bütün hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Sahada çalışan sağlık çalışanlarımıza, polisimize, askerimize, din görevlilerimize, bütün çalışan herkese Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. Hayırlısıyla bizleri Ramazan'a eriştirsin inşallah. Yarın nasip olursa Cuma, ondan sonraki günlerde Davut orucu, adak oruçları ile ilgili derslerimizi yapmaya gayret edeceğiz. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. El Fatiha.